Veya yalanlanabilir. Rahman suresinin elli dördüncü ayeti kerimesi. Hepsi de örtüleri atlastan, minderleri yaslan, minderlere yaslanırlar. İki cennetin de meyvesinin devşirilmesi yakındır. Yani kıyamet yakın, böyle takva sahibi kullarımı ben buralara koyacağım diyor Allahu Teala. Adn cenneti, Cennetül Naim cennetlerinde olan insanlar Adn ve Cennetül Naim cennetlerinde olan insanlar tahtlar ve bu tahtlar üzerinde bulunan atlastan minderler üzerinde oturup arkalarına yaslanarak dinlenilir, dinlenir, istirahati, istirahat ederler. Orada ne bir bunaltıcı sıcak ne de bir üşüme vardır. Her taraf yeşillik ve ağaçlarla donanmış bakımlı bahçeler ve bu bahçelerde bulunan çiçekler vardır. Ebedi bir saadet yurdunun zevk-i sefati içerisindedirler. Her iki cennetin de meyvelerinin devşirilmesi yakındır. Yani kıyamet yakın. Onları yeme zamanı geliyor diyor Allahu Teala. Ayet-i kerimesine göre artık dünyanın sonlarıdır. İnsanlar ahir zamanı yaşamaktadırlar. Bu alemin bin yılı ahiret aleminin bir günü gibi ise elbette ki artık kıyamet yakındır ve bu kıyametten sonra böyle muttaki insanların ahiret aleminde Allah'ın vaat ettiği nimetlerin devşirilmesi, yani ağaçlardan alınarak yemeleri yakındır.